Taksim'e gidelim şimdi. Taksim Camii'ne. Orada kurulan aşevinde her sabah namazdan sonra bölgedeki vatandaşlara sıcak çorba ikram ediliyor.
Güzel bir başlangıç. Allah razı olsun yapanlardan, edenlerden, sebep olanlardan.
Unutulmaya yüz tutmuş bir gelenek İstanbul'da yeniden yaşatılıyor. Taksim Camii'nde her sabah namazı sonrası cemaate ve camiye gelenlere sıcak çorba ikram ediliyor.
Taksim Camii'nin mutfağında hazırlanıyor. Sabah namazı vatandaşlara ikram ediliyor. Sabahın soğuğunda insanların içleri bir kase çorba ile ısınıyor.
Taksim Camii ve Külliyesi hem dini hizmetlerin odak noktası oluyor hem de sosyal ve kültürel hizmetlerin yönetilmesinde önemli bir rol oynuyor.
Sabahleyin böyle bir derler ya, sıcak çorba sıcak yüz getirir. Çok güzel bir etkinlik. Yapanlardan, bu etkinliğe fayda sunanlardan hepsine teşekkür ediyoruz.
Çorba ikramını Taksim Camii İslam Eğitim Kültür ve Sanat Vakfı bünyesinde kurulan ve hizmete başlayan aşevi gerçekleştiriyor. Sabah namazı sırasında caminin avlusunda konuşlanan görevliler çıkışta vatandaşlara bardaklarda tek tek çorba ikram ediyor.
Arkadaşlarımızın eline sağlık. Allah razı olsun. Valla çok güzel buluyoruz. Keşke, gönül ister ki her yer böyle böyle olsun.
Bu eski geleneği yeniden canlandırmak amacıyla hafta içi her sabah çorba ikramı gerçekleşiyor. Vatandaşlarsa bu ikramdan memnun.